Emina Jahovic kozmetik markasıyla Balkanlarda bir numara. Onlar sadece yaptıkları müzikle değil, stilleri, kişilikleri ve seçimleriyle de milyonlarca kişiyi etkileri altına alıyor. Madonna, Rihanna, Lady Gaga, Selena Gomez ve Jennifer Lopez gibi müziğin ünlü isimleri kurdukları markalarla kozmetik sektörünün devlerine kafa tutuyor. Balkanların süperstarı Emina Jahovic de onların izinden gidiyor. Yıllar süren çalışmalar sonrasında kadınların en çok ihtiyaç duyduğu ürünleri Yaemina Beauty adlı markalaştıran Emina Jahovic 6 ayda Balkanlarda en çok satan kozmetik markası haline geldi.